Sevgili bahçeseverler, havalar gittikçe ısınıyor. Evet, su sorunumuz var ülke olarak. Gerçekten su fakiri bir ülkeyiz biz. O yüzden arkadaşlar bizim gibi bahçe seven insanların suya çok ihtiyacı var. Ben bugünkü videoda şunu anlatıyorum. Evinizde bakın yıkadığınız her türlü sebze, her türlü meyve arkadaşlar ve diğer mutfağınızda kullandığınız özellikle yemek sularınız, pirinç sularınız, patates sularınız, makarna sularınız, bunları heba etmeyin arkadaşlar. Bunları muhakkak böyle bir su kabınıza, ben mutfağımda her zaman bütün sularımı bu su kaplarına toplarım. Bunları alıyoruz ve bunları muhakkak döküyoruz. Bunları bahçemizde saksılarımızın dibine her türlü şekilde sularımızı heba etmeden değerlendiriyoruz. Bakın şimdi neleri değerlendireceğiz, onları görelim. Bugün pilav yapacağız. Bakın pirincimizi tabii yıkıyoruz pilav yapmak için. Bakın bu su, kesinlikle bunu atmayacağız. Bu suyu ne yapıyoruz? Boşaltıyoruz arkadaşlar. Bunu bahçemize, saksılarımıza dökebiliriz. Yani birkaç suyu ne kadar yıkıyorsanız artık muhakkak bu pirinç suları çok değerli bir besindir. Bol nişasta içerir, mineraller içerir. Onları ayırıyoruz. Bakın böyle saksımıza, şeyimize koyduk, su kabımıza. Bunları götüreceğiz. Bahçemize ya da çiçeklerimizin dibine dökeceğiz. Toprağımızdan bol nişastalı patates suyu. Evet, bu suyumuzu arkadaşlar kesinlikle atmıyoruz. Bunları toprağımıza, saksılarımızın dibine koyuyoruz. Niye? Çünkü mikroorganizmaların en sevdiği şey nişastalı su. Yani patates suyu, pirinç suyudur, makarna suyudur. Bunları toprağımıza, yaprak altı topraklarımızın içine, saksılarımızın dibine koyalım. Bakın bu bol nişastalı su. Çok güzel bir besin. Biraz da kamelyamın altına, bitkimin altına döküyorum. Böylece bu güzel nişastalı su mikroorganizmalar için büyük bir yemek, kesinlikle boşa gitmiyor. Tenceremizi boşalttık. Bu suyu şimdi buraya su koyacağım ve bu suyu bitkilerimizin dibine dökebiliriz. Bol kalsiyum içerir. Tencerenin dibinde kalmış yoğurt suyu. Şimdi bu beyaz sıvı, yani içinde bolca kalsiyum olan bu sıvıyı biz bitkilerimize, bahçemize çok rahatça kullanabiliriz. Kesinlikle atmayın. Burada gördüğünüz benim evdeki yıkadığım pirinçlerin suyu. Şimdi arkadaşlar özellikle yaprak altı toprağı için bu su çok değerli. Çünkü buradaki mikroorganizmalar nişastayı çok seviyor. O zaman kompostunuzun ya da toprak olması, yaprak altı toprağının hızlanması çok kolaylaşıyor. Bakın burada ben size göstermek istiyorum. Bu benim Ekim'de topladığım yapraklar. Bir bakın. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel simsiyah Bakın şu toprağın güzelliğine bakın. İşte bunu yapan mikroorganizmalar, bakın içinde güzel, e, aynı zamanda bizim e, yer solucanlarından da var. İşte bunların sürekli bunu bunları yiyip parçalaması sonucu böyle bir güzel toprağımız olacak. O yüzden kesinlikle bu suları heba etmiyoruz. Bunları nemli tutuyoruz. Ama çok güneşli bir yerde yapmayın bu yaprak altı toprağınızı. Bakın şimdi ben pirinç suyumu güzelce bunun içine bocaladım. Evet, bu organizmalar, kurtlar burada çalışmaya devam etsin. Evet sevgili bahçeseverler, hiçbir şeyi heba etmiyoruz. Hepsini doğaya döndürüyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.